Şimdi yeni helisel profil takım yolunu kullanarak bir diş çekme takım yolu oluşturacağız. Ekranda görmüş olduğunuz alanlar için bu işlemi gerçekleştireceğiz. Öncelikle prosedür içerisine giriş yapıyoruz ve ardından iki buçuk eksen takım yolları içerisinden helisel kapalı profil seçeneğini tıklıyoruz. Takım yoluna girişin ardından objelerin dış kontürünü belirlemek için kontür seçeneğine giriş yapıyoruz. Objelerimiz bir renge dahil olduğu için kriter kısmından rahatlıkla belirleyebilmemiz mümkün. Color seçeneğine girdiğimizde eğer standart renkler arasında istemiş olduğumuz renk bulunmuyor ise sürgüyü aşağı kaydırdıktan sonra kullanıcı tanımlı olarak renk tanımlayabilmek mümkün. Buradan renk toplama aracını seçiyoruz ve ardından istenilen renge tıklıyoruz. Tıklamamız ardından otomatik olarak renk seçilmiş oldu. Ardından Boundaries kısmına geldiğimizde dış çizgi oluşturmak için From Vertical Wall seçeneğini tıklıyoruz. Onaylamamız ardından çizgilerimiz otomatik olarak oluşturuldu. Onaylayarak çıkış yapıyoruz ve sırada takım belirlemek var. Takım belirleme işlemine geldiğimizde seçeceğimiz takım kılavuz takımı. Çapı yirmi dört milimetre ve bir buçuk milimetrelik diş genişliği bulunuyor. Onaylayarak Motion Parameter kısmına geçiş yapıyoruz. Motion Parameter kısmına geldiğimizde burada tanımlanması gerekli birkaç ayar bulunuyor. Öncelikle bu şekilde bir takım yolu oluşturduğumuzda doğrudan çizginin içerisine bir takım yolu oluşturacaktır. Fakat bizim diş çapımız daha dışarıda parçanın içerisinde olması gerektiğinden dolayı diş çapı ne kadar olacaksa eksi offset değeri vererek bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Ardından yapacak olduğumuz işlemler oldukça basit. Öncelikle takımın başlangıç yüksekliğini belirliyoruz. Ardından ise takımın bitiş yüksekliğini belirliyoruz. Buradaki Complete Last Pass seçeneğini deaktif hale getirmemiz gerekiyor. Sebebi takım yolunun sonunda dairesel bir hareket yaparak dişi bozmasını engellemek. Downstep değeri bizim hatve değerimiz. Helisel operasyonu bir turda tamamlayacak olduğu yükseklik. Bu örnek için bir buçuk milimetrelik bir değer kullanacağız. Yan adım kullanmak istiyorsak stock width değerini etkin hale getirebiliriz. Burada kullanmak istediğim yanal adım iki milimetre ve bunu sıfır virgül beş milimetre dört adımda tamamlamasını istiyorum. Kesme moduna geldiğimizde takımın saat yönü veya tersinde çalışmasını sağlayabilirsiniz. İşlemlerin tamamlanması ardından hesaplatarak sonuca göz atalım.
Takım yolumuz oluştu. Yakınlaştığımızda sonucun dört adımda gerçekleştiğini görebiliriz. Navigatör ekranından bakacak olursak, navigatöre giriş yapıyoruz. Birinci adımımız, ikinci adımımız, üç ve dördüncü adımda işlemi tamamladığını görebilirsiniz.